Merhaba. Aylık gayrimenkul piyasası ve konut piyasası değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Şubat ayına ilişkin gayrimenkul satışları ve Ocak ayına ilişkin konut fiyatlarının yanı sıra iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğine ilişkin ticari gayrimenkul endekslerine de değineceğimiz bir yayın olacak bu. Bu video ekoekspertiz nokta com sponsorluğunda hazırlanmıştır. ekoekspertiz nokta com'la rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Örnek raporu inceleyebilir ya da o gayrimenkul için en uygun değerleme raporunu seçebilir ve hızlı bir şekilde ödemesini yaparak sistemden satın alabilirsiniz. Şubat ayında doksan üç bin adet konut satışı gerçekleşti. Bu rakam son on iki yılın ortalamasına oldukça yakın. Geçen seneyle karşılaştırma yapmıyoruz çünkü aynı dönemde biliyorsunuz deprem felaketiyle karşı karşıya kalmıştık. Ancak konut satışlarına Şubat ayları içerisinde baktığımız zaman artış trendi olduğundan bahsetmek mümkün değil. Yani konut satışlarımız neredeyse yerinde sayıyor Şubat ayı özelinde söylersek. Satışların içerisindeki krediyle satılan konutlara baktığımız zaman sekiz bin sekiz yüz tane konutun krediyle satıldığını görüyoruz. Geri kalan, yani büyük bir bölümünün hala nakitle satılmakta olduğu bir konut piyasasıyla karşı karşıyayız. Oransal olarak değerlendirirsek konut satışlarının yüzde dokuzunda kredi kullanılırken yüzde doksan birinde nakit para kullanılmış oluyor. Konut satışlarının içerisinde biliyorsunuz bir de yabancıya satışlar var. Şubat ayında bin sekiz yüz tane konut yabancılar tarafından satın alındı. Bu oranı uzun dönemli olarak baktığımız zaman yüzde iki iki buçuk bandında bir yabancıya satış oranı görüyoruz. Böylelikle Şubat ayındaki gerçekleşen konut satışları da ortalamanın altında gerçekleşmiş oldu. Konut fiyatlarındaki değişime bakalım. Yıllık konut fiyatlarındaki değişim nominalde yüzde altmış yedi nokta dokuz, yani yüzde altmış sekiz olarak gerçekleşti. Reelde baktığımız zaman ise yüzde bir nokta sekize kadar gerilemiş oldu. Diğer videolarda da söylediğim gibi Türkiye'deki reel değişim yıllık yüzde beş ile on arasında. Bence beş puanın altındaki bir değişim reel konut fiyatlarındaki artık geriye doğru gidişi bize çok net olarak gösteriyor. Gayrimenkul satışlarını iki basamakta inceliyoruz biliyorsunuz. Bir konutlar, bir de konut dışındakiler. Konut dışındakiler içerisinde arsa, tarla ve iş yerleri var. Bunun büyük bir bölümü arsa ve tarlalardan oluşuyor. Şubat ayında yüz yirmi üç bin adet konut dışında gayrimenkul satışı gerçekleşti. Konutta baktığımız zaman trendin yukarıya doğru olmadığını, paralelde gittiğini söylemiştim hatırlarsanız. Ama konut dışındaki gayrimenkul satışlarında trend yukarıya doğru devam ediyor ve ortalamanın oldukça üzerinde. İstanbul için konut fiyatlarındaki artışla konut kiralarındaki artışı karşılaştırdığımız zaman iki bin yirmi üçün Şubat ayından itibaren konut kiralarındaki artış İstanbul'da konut fiyatlarındaki artışın üstünde seyrediyor. Bu veriyi cari piyasadaki ilan verileriyle karşılaştırırsak, örneğin sahibinden nokta com verileri üzerinden hazırlanmış araştırmaya göre konut kiralarındaki artış Türkiye genelinde yüzde seksen iken konut fiyatlarındaki artış Türkiye genelinde yüzde elli altı. Hazır buna değinmişken Türkiye genelindeki fiyat artışlarını bir de ilan verileriyle bakalım. İstanbul'da yüzde kırk yedilik yıllık konut fiyat artışı var. Buradaki bahsettiğim veriler bu defa Ocak ayına ilişkin, çünkü ilan verilerindeki verilerle çok daha yakın verilere ulaşmış oluyoruz. Ankara'da yıllık konut fiyat değişimi yüzde yetmiş bir, İzmir'de ise yüzde elli üç. Peki kiralara bakalım. Kiralarda illere göre değişim nasıl? Türkiye ortalaması yüzde seksen demiştik. Bu defa Ankara yüzde yüz kırk dört ile Türkiye ortalamasının hala kiralarda da çok çok üstünde. İzmir yüzde yüz bir, yine ortalamanın üzerinde. İstanbul ise ortalamanın altında yüzde altmış altı. İlan verilerinden Merkez Bankası verilerine gelip Türkiye'deki konut birim fiyatlarına bakalım. Türkiye'de ortalama konut birim fiyatı otuz bin dokuz yüz liraya, yani otuz bir bin liraya gelmiş oldu. İstanbul kırk beş bin lira, Ankara yirmi dört bin lira, İzmir'de otuz beş bin altı yüz lira. Yeni konut fiyat değişimleriyle konut üretim maliyetleri değişimlerini incelediğimiz zaman çok uzun zaman yeni konut fiyatlarındaki değişimin maliyetlerdeki değişimin çok çok üzerinde olduğunu görüyorduk. Yalnız iki aydır burada bir değişme olmaya başladı. Yeni konut fiyat artışları aşağıya doğru gelirken maliyet artışları üzerine doğru gelmeye başladı. Buradan ne anlamamız gerekir? Yeni konut fiyatlarındaki köpüğün fiyatın üzerinden alınmaya başladığını, yani daha rasyonel fiyatlara doğru gittiğimizi bize gösteriyor. Konut birim fiyatlarını dolarla karşılaştırdığımız zaman son ayın verilerine göre bir metrekare konutun birim fiyatı bin yirmi sekiz dolar olarak gerçekleşmiş oldu Merkez Bankası verilerine göre. dokuz yüz dolarlara inecek diye bekliyoruz ancak hala bin dolar seviyesinin altına inemedi. Konut birim fiyatlarını altınla karşılaştırdığımız zaman altındaki son dönemdeki hareketliliklerle birlikte son ayın verilerine göre Türkiye'de bir metrekare konutun fiyatının on dört gram altına, yani Türkiye'deki uzun dönemli ortalamasına geldiğini görüyoruz. Ve son olarak sizlerle zaman zaman paylaştığım bir çarpanı paylaşacağım. İstanbul'da konut fiyatlarını Türkiye'nin ortalama bir aracı olan Toyota Corolla ile karşılaştırıyorum. Ortalama bir konutun son ay verilerine baktığımız zaman İstanbul'da ortalama bir konutun iki nokta sekiz Toyota Corolla etmiş olduğunu görüyorum. Konut piyasasını ve konut dışı gayrimenkul piyasasına değindikten sonra bir de ticari gayrimenkul piyasasına çok kısa değinmek istiyorum. Kanalda ticari gayrimenkul piyasası ile ilgili hazırladığım bir videoyu bulabilirsiniz. Bu videoda değinmek istediğim Türkiye'deki ticari gayrimenkullere ilişkin olan indeks. iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde ticari gayrimenkul piyasasında fiyat değişimleri incelendiği zaman özellikle mağazalardaki fiyat artışının ofislerdeki fiyat artışından daha fazla olduğunu ve her ikisindeki artışın da hem ticaride hem mağazalarda hem dükkanlarda hem de ofislerdeki fiyat artışının konut fiyat artışlarından daha fazla olduğu gözlendi. Bu veri her üç ayda bir açıklanacak. Ben de açıklandıkça konut piyasasıyla karşılaştıracağım. Hem de ticari gayrimenkul piyasasıyla ilgili bu verileri sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.